Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 10 Temmuz 2025 günlerden Perşembe arkadaşlar. Çankaya Çukurambar işçi bloklarındayız. Eski kombimiz vardı. Demir döküm Kalisto, onu sökerek onun yerine 5 yıl garantili Baymak Lunatec kombimizin montajını yaptık. 24 kW 20.640 kalorik cihaz, iç hidrolik grubu pirinç, paslanmaz premix eşanjörü var arkadaşlar. Şöyle alt bağlantılarını komple değiştirdik. 1 metre ilave bacamız var. Hemen şöyle görüyorsunuz. Bacamızın ucu %2 %3 yukarı doğru gidiyor. Bacadaki yoğuşma suyu kombiye rahat gelsin diye. Yoğuşma giderimize şöyle havalı koyarak dolabın altından şöyle kapı eşiğinin önünden arkadaşlar nasıl olacak diye müşterilerimiz soruyor. Yani şöyle estetik bir şekilde lavabo giderin altına çatal atarak şöyle peperece boruyla güzel bir şekilde bağladık. Ocağımızın vanası vardı, hiçbir sıkıntı yok. Güzel bir şekilde bacamızın şöyle alçılarını falan da yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi burası işçi blokları. Ankara'da bu tarz işlerinize, kombi tesisat proje gibi işlerinize kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Burada şöyle bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Az önce gaz kaçağı çıktı. Yani şu boruları şöyle yukarıdan komple hemen göstereyim, görünüyor mu? Şurada iki tane kuyruklu var. Kuyruklunun ucunda şu parçanın gittiği yerde gaz kaçağı vardı. Bu boruları komple söktük az önce. Tekrar ilaçladık. Yerine sıktık. Donmasını bekliyoruz. Birazdan test edeceğiz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Müşterimize, Serdar abimiz de kendisi bizi internet aracılığıyla bulmuştur. Kendisi hayırlı olsun. Kombiyi biz tercih ettik. Yani biz önerdik. O da tamam dedi. Eğer ki kombi alacaksanız favori kombilerim zaten Baymak serileri biliyorsunuz. ECA Proteus Premix'in de iç hidrolik grubu pirinç olanı varsa o da güzel. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.